Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Don't Starve'ın 1. bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Giray var. Nasılsın Giray?
İyiyim kanka, sen?
Ben de iyiyim. Hoş geldin kanka tekrar.
Hoş buldum.
Beyler uzun zamandan beri video atmıyoruz. Bunun bir aynen nedeni pek yok.
Aynen, kusura bakmayın.
Yani benim yok.
Ben <laughs>
Neyse. Evet beyler, bu serinin devam gelmesini istiyorsanız video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman ne yapalım, başlayalım mı kanka?
Hadi başlayalım kanka.
Ben Wendy alacağım.
Ben Wolfgang alıyorum.
Okey. Ben başladım.
Hadi ben de go dedim. Evet arkadaşlar.
Valla
Kelebek kelebek kelebek.
oyunu Giray'ın kanalında gördüm ben ilk önce.
Aynen.
Çok güzel oyun. Siz de beğenirseniz
Kelebek kelebek kelebek.
devamı gelir. Bu arada böyle fazla konuşamam çünkü pek diyecek bir şey yok yani. İzleyin.
İşte arkadaşlar işte malzeme toplayacağız şimdi.
Aynen.
Klasik olarak zaten her oyunda başlangıçta malzeme toplanır.
Bu arada Giray'ın da kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz.
Evet.
Toplayalım şunları. Dur, onu alamadım. Bakalım beyler, bu arada serinin devam gelmesini istiyorsanız dediğim gibi yorumları da belirtebilirsiniz.
Aynen. Bence devam ettirelim ya, güzel oyun. Tabii arkadaşlar siz de beğenirsiniz.
Aynen. Ben çok beğendim şahsen oyunu.
Aynen, ben de çok seviyorum.
Yani zaten önceden bir tecrübesi var oyunda.
Evet.
Ama her yeri topluyorum. M ile harita açıyormuşuz beyler.
Topla kanka.
Sağdakiler açlık göstergesi falan. Ben de daha yeni olduğum için fazla bir şey bilmiyorum zaten.
Evet, Yusuf bilmediklerini bana sorarak hem Yusuf öğrenecek hem de siz öğreneceksiniz arkadaşlar.
Aynen. Bir tarz öğretici video gibi bir şey zaten.
Aynen onun gibi de sayılır.
Ben topluyorum her yeri.
Topla kanka.
Hop.
Şu küçük küçük dere gibi şeyler ne ya?
Ha kanka?
İsmi ne bunun? Examine Pond.
Pond mu? Kanka onlar oradan kurbağa çıkıyor.
Zaten burada bir tane kurbağa var.
Bir de orada balık tutabiliyoruz.
İyiymiş.
Evet.
Kurbağa tutamıyoruz mu?
<laughs> Kurbağa da çıkıyor da kurbağa çıkar çıkmaz saldırıyor.
Valla bayağı şey var. Güzel. Beyler bu arada videoya başlamadan önce ben birkaç şey sordum Giray'a zaten.
Evet.
Nasıl yapılır, şu şöyle midir? Ama bilgisayardan ayrı bir zevki var gerçekten.
Evet ya, bilgisayardan çok güzel mobile göre.
Hani bir baitlemek diye bir şey vardır, biliyor musunuz? Hani telefonda yapamazsın, çok zor bir şey. Onu benim bildiğim çok iyi oyuncular yapar.
Evet.
Kanka samanlık buldun mu sen? Saman.
Saman bende var kanka.
Yok. Sen şu an benden uzaktasındır kesin.
Evet, ben haritanın sağına doğru gittim.
Ha, okey. Ben sol tarafındayım sayılır.
Tamam.
Ben portala yakınım ya. Şu portal değil mi? Evet.
Şu garip dönen geçli olan portal.
Aynen. Şunu bir dur. Yiyeyim şunu da. Burayı sen almışsın. Ben de şöyle.
O zaman sen benim yanıma geliyorsun.
Kanka ben samanlık bölümündeyim şu an.
Ha. Ben daha oraya gitmedim. Ben yeşil alanlardayım.
Bufalo falan var mı diye bakıyorum da. Aa, örümcek var. Ay, burada örümcek yuvası var.
Örümcek yuvası var.
Hı hı.
Güzel.
Bunu kırınca bir şey veriyor değil mi? Ay.
Kanka onu şu an kırma. Oradan örümcek şey yapacağız.
Bu arada en nefret ettiğim şey örümcek.
Keseceğiz. <laughs> Kanka buradan hıncını alabilirsin.
<laughs> Çok fena alacağım.
Ben bu arada kılıç buldum yerden.
Beyler inşallah beğenirsiniz diye umuyorum.
Aynen, umarım beğenirsiniz. Çok güzel oyun. Ya önce şey diyeceksiniz büyük ihtimal. Bana da öyle dediniz çünkü. Bu oyun grafikleriyle ilgili.
<laughs> Kötü olabilir yani.
Arkadaşlar.
Şu an siz de alışırsınız zamanla.
Yani alıştıktan sonra çok güzel geliyor.
Tabii farklı oyunlar da çekeriz. Sadece bu değil.
Kanka ben bayağı şey topladım. 34 tane samanım var.
Tamam. O güzel. Ben burada et topluyorum.
Akıl sağlığım düşmekte gözüküyor ama 200.
Ama canım çok azaldı. Öyle artık.
Buraları almışım ben. Buradan gidiş yok. Şuradan gidelim. Kanka akşam oluyor. Ben bir tane
Ha şükür oldu. Akşam aynen. Ona dikkat et.
meşale yaptım bir tane. Yedekte tutuyorum şu an. Abi her yerde örümcek var. Gidemem ki ben oraya. Beyler bakın şu karşıda. Oraya şu an gitmiyorum ben kanka.
Tamam.
Sabah çıkıyor mu örümcekler bu arada?
Sabah kanka sabah yumurtaya vurursan çıkıyorlar. Akşamleyin geziniyorlar etrafta.
Okey. Buffalo var mı diye bakıyorum da. Akşam oldu bu arada. Şunu alayım ben. Ben aşağı doğru iniyorum ya. Ya bu oyunda karanlıkta kalmak çok kötü bir şey.
Evet.
Hem çok korkunç hem de ölümcül bir şey. Evet beyler devam ediyoruz. Geldik. Hop. Sabah oldu zaten biz gelene kadar.
Aynen. <laughs> Kanka ben altın kasıyorum.
Okey. Ben öyle çalçık önüme ne çıkıyorsa topluyorum hala.
Tamam.
Ben de bir balta yapayım kanka artık. Ay iki tane mi yapılır? Yok. Tamam. Üçüncü gündeyiz.
Evet, üçüncü gün oldu bile.
Bunu da alayım. Allah her yerde bir şey var alıyorum. Dur ben de biraz taş falan kasayım.
Ben öleceğim bu arada, canım çok azaldı.
Nasıl öleceksin ya?
Burada kuş buldum da kuşlarla kapışıyorum. Uzun kuş.
Kuşlar saldırıyor mu?
Kanka başka bir kuş bu.
Değişik kuş.
64 canım kaldı.
Ölmezsin sen ya.
Ölmem ölmem, kaçarım da. Kovalıyor. Dur şunun yumurtasını çalayım varsa.
<laughs> Envanterim doldu benim ya.
Benim de doldu. Az sonra bir çanta yaparım ikimize de. Ben şuraya bir kamp ateşi kurup yemeklerimi pişireceğim.
Şunu kazayım. Abi şunu atacağım ya.
Kanka sen yemek topladın mı?
Yemek. Ya bende 5 avuç 14 tane de şey var. Bu ne? Berries neydi ya?
Kanka şey işte nedir o ya? Böğürtlen.
Birdland. Can, sağ şunu.
Kanka ben bu kuşların yumurtasını çalıyorum. Akşam yumurta yeriz.
<laughs>
Kanka bu yumurtayı büyütebiliyorsun. Yavrun oluyor.
İyiymiş.
Aynen. Ben yumurta çaldım. Üçü de kovalıyor beni. Ölümüne bırakmayacaktı.
<laughs>
Kanka sen ne taraftasın? Sana geleyim ben.
Ben ne taraftayım bir dakika. Dur şunu koyayım. Ben kanka portala bak.
Eh, evet.
Önünde bir samanlık var.
Evet.
Oradan dümdüz gel, yol var orada. Samanlığın sağ tarafına.
Tamam.
Portala göre sağ tarafı yani.
Şunlar peşin bıraksa geleceğim de.
Ben de Giray'ı karşılayayım.
Kanka sen takıl, ben gelemem şu an. Beni dövmeye çalışıyorlar. Öleceğim.
Bu ne?
Ya yeter, bırakın peşime.
Dur.
Ya gene yumurtlarsınız, ne yaptık?
Ha, bunları dikebiliyoruz mu? Bu nasıl dikiliyor? Ha.
Ha şükür bıraktılar.
Ben buraya boş boş bir şeyler diktim ama. Burası ganimet. O ne ya? <laughs>
Kanka orada ne yaşıyorsun?
Hı?
Orada neler var?
Kanka burada çok şey var. Ben hepsini topluyorum. Hatta benim envanterim taştı. Birkaç şey alamıyorum.
Tamam az sonra ikimize de çanta yapacağım.
Yok. Ben yeni yerler keşfediyorum şu an. Şunu alayım. Bura portal bölgesi. Bir dakika, portalın sol tarafı da var. Oraya bu arada bakalım. O ben bayağı acıkmışım. Bu yemekleri neyde pişiriyorduk kanka?
Kanka kamp ateşi.
Campfire değil mi bu?
Aynen.
İki tane odun. Ben de tam da odun atmışım ya Allah. Yap şuraya bir tane. Tamam.
Kanka ben bir sürü değil de birkaç tane et topladım.
Bir tane daha yap. Okey. Yok yok, ben niye? Tamam yeter. Biraz fazla yaptım gibi ama. Sıkıntı yok. Bunu nereye alacağız? Dur bakayım. Hocam bu boş yer kaplıyor. Bunu da yapacağım. Yapacak bir şey yok. Ver şunu. Kanka portalın etrafı ganimet. Biz niye bakmadık?
Öyle mi?
Oo, her şey var. Aa. Kanka benim envanter doldu.
Tamam.
Şimdi. Ay meşale meşale. Tamam. Şimdi ben ne salabilirim? Dur şunu da sal. He. Ne oldu ya?
Ne oldu?
Abi.
Ne oldu kanka?
Dur kanka, şey oldu ya. Meşalenin şeyi bitti. Karanlıkta kaldım, bir tane darbe yedim.
Ha.
Ölüyordum, canıma bak 50.
Kanka dikkat et, çok vuruyor.
Bayağı vuruyor. Abi onu da hiç kontrol etmedim ya. Bu beni sabaha kadar tutacak mı? Sıkıntı orada. 72 tutar. İnşallah.
Bekleyelim bakalım sabah olsun bir. Tamam oldu.
Ha, sabah oldu.
Tamam sal şunu. Kanka artık bir sırt çantası falan
<laughs> Değil mi?
yeter yani. Envanter doldu benim.
Hemen yanına geliyorum senin.
Dur bu ne ya? Şunu alayım. Ben şu an alabildiklerimi alıyorum. Canım çok az. Canımı doldurmak için ne yiyebilirim ben?
Kanka üstlerine bak. Hangisi daha ha, canı doldurmak çiçek yiyebilirsin kanka. Çok azıcık da olsa can dolduruyor. Sonra havuçları falan pişirerek yiyebilirsin.
Okey. Bende pişmiş havuç var zaten.
Bir can mı ne veriyor? Az ama. Sonra kelebek öldürebilirsen kelebek 8 can veriyor.
Açlığım da yok ama. Bayağı bastım çiçek.
Ben örümcek buldum burada.
Şu avuçları toplayayım bari. Al şunu elime. Kanka nereye gidek? Nerede buluşak hatta?
Kanka nerede buluşalım? Ben haritaya bakayım be. Kanka şeyde bak. Nedir o? Ha, portalın hemen yanında bir boş arazi var. Sağında.
Evet. Yol mu?
Kanka yolun aşağısında.
Orası mı? Tamam gidiyorum oraya doğru.
Oraya kurulalım bence.
Kanka portala gel, orada buluşak, birlikte gidek.
Tamam.
Portaldayım ben.
Tamam ben de oraya gelene kadar bayağı sürer. <laughs> Sen takıl kanka.
Dur şunu takılayım.
Ben yoldayım.
Şunu da alayım. Hadi be. Şunları toplayayım ben de, ne yapayım. Uzun tutmayalım kanka videoyu.
Tamam kanka.
Evi yapalım. Orada bitirelim.
Aynen evin temellerini falan atalım.
Aynen.
Öyle bitirelim. Zaten şu an bir 25 dakika olmuştur.
Büyük ihtimal.
<laughs>
<laughs> Geldin mi kanka?
Kanka geliyorum. Daha az daha var. Ben bayağı uzaktayım.
Şu aşağıları da var ama.
Ben bir kaslanayım. Kaslanırsam daha hızlı gelirim. Tam hep koşa koşa geliyorum.
Kaçma Uğur.
Yanımda 5, 7, 11 tane et var.
Oha.
Evet, ben bayağı et topladım. Hatta 12 bir tane de yumurta var.
Portalın etrafında bir şey kalmadı artık.
Ha dur, şurada yemiş falan buldum.
Geldin mi?
Şunları toparlayayım.
Sen şu an nereden geliyorsun portala göre?
Kanka sağından geliyorum.
Sağ tarafına.
Dümdüz sağa yardırdım ben.
O samanlık bölgede iki tarafa ayrılan yol var, orada mısın?
Samanlık bölgeyi görmedim kanka ben.
O zaman portalın başka sağ tarafındasın sen. Bana göre sağda değilsin.
Sen yönünü mü değiştirdin acaba?
Kanka şu an yönü nasıl açıklayabilirim ki?
<laughs> İşte.
Yani direkt atıyor ya portaldan.
Hı hı.
Attan sol tarafındayım. Sol tarafına bakınca.
Ha yok, ben sağ tarafındayım.
Aa, dur ben de geliyorum o zaman.
Kanka.
Burada su var. Sen suyun altından mı gidiyorsun, üstünden mi dolaşıyorsun?
Kanka ben geliyorum, az kaldı. Hatta çok yakınım.
O zaman altından geliyorum. Buraları kimse almamış çünkü.
Kanka o buluşma noktasına gel bizim. Ben oraya geldim.
O dediğin yer mi?
Hı hı.
Dur. Şuradan çıkayım. O yola mı çıkayım kanka?
Kanka yola çık. Ben şuraya boş bir arazi buldum. Hemen şuraya kurulmaya başlayayım.
Geliyorum şuraya.
Selam.
Hah, tamam.
Kanka hemen şuraya bir...
Ateşimizi kurduk.
Ben sana güzel desenli bir şey yapayım.
Bir bana çanta ver kanka, çanta.
Çanta. Kanka al.
Eyvallah. Tamam.
Aç mısın?
Açmayayım, evet.
Al, seni ellerimle besleyeceğim.
<laughs>
Besleyemiyorum. Gel.
Eyvallah.
Doydun mu?
Hı hı.
Şimdi başka ne yapacağım?
Buzdolabı yapak bir tane.
Buzdolabı tamam. Onun için şunu güçlendirmemiz lazım.
Bir tane pişireyim şundan. Ya niye yiyorsun? Şimdi şu kazmayı bitirmek istiyorum ben. 9 canla yanımda kaldı.
Kanka odunun var mı?
Odunum bakayım. 10 tane var.
Tamam atar mısın? Ha, sağ ol. Ben şuradan şunu da yıkayayım.
Bir dakika. Ha. Daha iyisini mi yapacağım?
Aynen daha iyisini yaptım bile. Hop, şuraya koyayım.
Okey.
Şimdi hemen bir buzdolabı ve bugünkü bölümü burada bitirelim bence. Çünkü bayağı olmuştur.
Aynen. Gel kanka yanıma.
Şöyle buzdolabına koyayım. Kanka doldur içine.
Doldurayım sana. Bu ne ya?
Ya bu ne yapıyor?
Şimdi koy şunu. Ben her şeyi koyuyorum kanka. Bu niye buraya gidiyor ya? 3 tane yere mi koyabiliyorduk? 6 tane yer. Hani neyse. Neyse beyler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay.